Bugün e, burada tanıtımı, e, bundan sonra ne yapacaklarımızı anlatmak için toplandık. Herhalde biraz açılış gibi şey yapılmış. Daha ya, yapılacak bir takım şeyleri var. Beraberiz. Biz beraberiz. Ne oldu?
Deniz, Deniz.
Deniz mi benim şey? Ha.
Alayım bak.
Sen böyle olur. Burada dur. Kalır kalır kalır. Beraber. Beraber kalabiliriz değil mi burada? Tamam. Beraber kaldık burada. Şimdi eski istasyon yıllar öncesi yapılmış. E, zaman önce biraz terk edilmiş. Sonra biraz restorasyonlarla e, uzunca zaman engelliler e, okulu olarak kaldı. E, tarihi itibarıyla basitçe söylersek bin sekiz yüz seksen üç yılında yapılmış bir bina. E, Amerika'da iç savaş sonrasında e, pamuk üretiminin eksilmesinden sonra Çukurova'ya ciddi anlamda bir e, pamuk üretimi yöneltildi. Hepinizin bildiği gibi Mısır'dan çok sayıda e, insan da getirildi, işçi de getirildi bu süre içerisinde. Adana o dönemde e, biliyorsunuz tarım stratejik bir üründü. Çeşitli amaçla, yağ amacıyla, tekstil amacıyla, hatta silah sanayinde kullanılan bir üründü. Bunların buradan sevkiyatı anlamında bir demiryolu hattı oluşturuldu. Bu hat aynı zamanda Bağdat petrole uzanma üzerine kurulu bir hat. Bu hattın zaten çoğu kişi burada herhalde biliyordur. İşte Yenice, arada şehitlik, daha ileride çeşitli yerlerdeki benzer binalarla ta Bağdat'a kadar uzanan bir hat, demiryolu hattı. Aktif olarak buranın kullanımı, demiryolu olarak kullanımı işte bin dokuz yüz yirmi üç yılına kadar e, devam etti. bin dokuz yüz yirmi üçte işte eski yeni istasyon dediğimiz kısım yapıldıktan sonra e, trenler artık o taraftan geçmeye başladı. Benim çocukluğumda buraya kadar uzanan e, kullanılan bir hat vardı. Şimdi biz biraz da e, bunu e, yansıtmak açısından e, burada bir hat oluşturduk. Aslında bina yapıldığı zaman biz burayı lezzet istasyonu olarak e, değerlendirme kararı almıştık. Ancak lezzet istasyonunda e, çeşitli e, ilave binalar e, yapma e, düşüncemiz vardı. Bu binalar E, çeşitli e, yöresel kültürlerin e, yemeklerinin olduğu e, binalar olacaktı. İşte göçmen kültürü, e, Kafkas kültürü, e, Girit kültürü gibi değişik kültürlerin ürünlerinin e, yapılıp e, satılacağı binalar olacaktı. Ancak e, bu noktada koruma kuruluna takıldık. Burası e, koruma alanı içerisinde maalesef e, koruma kurulu e, ülkenin her tarafında e, gerçekten korunması gereken alanlar e, koruma dururken burada bizim bir e, basit e, bu binaya benzer şekilde aynen bunu e, devam ettirecek e, yapılanmamıza izin vermedi. Hatta şu kapıda gördüğünüz e, yapı bile muhtemelen e, koruma kurulu kararıyla yıktırılacak. Yani işin bu kısmı, koruma kurulu bu kararı alınca e, devletle e, çatışmanın e, anlamsız olduğunu düşünerek ve çare tükenmez diyerek sonuçta bizler bir başka karar aldık. Bu karara göre e, biraz yaşı büyük olanlar bilir. E, eskilerde e, trenlerin en güzel yeri lokantalarıydı. E, biz o nedenle e, Devlet Demiryolları'ndan e, üç tane e, vagon ve e, katar e, temin ettik. Şu anda bu vagon ve katarlardan işte bir tanesi yemek e, lokanta tarzında kullanılacak. Diğer iki tanesi e, yemekhane ve mutfak olarak e, kullanılacak. Aslında buranın bir devamı daha var. Buranın lezzet istasyonu derken bu lezzet istasyonu hemen arkadaki alan yine bizim alanımız. Ancak orada bir e, imar e, şey e, plan sorunu var. E, sanıyorum o plan sorunu en kısa zamanda e, çözülür. Orada biz e, doğrudan doğruya bir gastronomi enstitüsü oluşturacağız. Burada dinleyecek misin? Bu, burada e, bir taraftan eğitim verilecek, bir taraftan da e, sanıyorum Adana'nın en lüks lokantası diyebileceğimiz gerçekten e, belediyenin niteliğine uygun e, bir üst katında lokanta oluşturulacak. Yani ora tamamen e, bizim e, lezzet festivalini e, hep görüyoruz. Lezzet festivalinde münferit olarak insanlar bir şeyler yapıyorlar. Bizim burada yapacağımız şey e, Yapmacık, gel şöyle. Bizim burada yapacağımız şey tamamen bunu artık bilimsel yönteme dönüştürmek. Tamamen yani bir tarafta turizme katkıda bulunmak, e, gerçekten e, aşçılık e, eğitimi almak isteyenlere ciddi eğitimler vermek. Onun da planı tamamen hazırlandı. Yani o alanda e, doğrudan doğruya e, bir e, gastronomi enstitüsü şeklinde oluşturulacak. Yani burası bir kompleks, e, bir topluca gastronomi konusunda kullanılacak bir alan olacak. Arkadaki alanda daha önce getirtilmiş, zaten bizden önce var olan bir e, vagon vardı. O kısım doğrudan doğruya e, gençlere e, kafeterya tarzında daha küçük, e, ne deniyor ona, e, fast food e, şeklinde e, lokanta, e, e, çayhane, artık e, şeylerini bilemiyorum isimlerini. E, daha çok gençlerin e, oturacağı ve kendini genç hissedenlerin oturacağı alanlar haline getirilecek. Yani belli bir zaman sonra burası e, tamamen gerçekten bir e, lezzet istasyonuna dönüşmüş olacak. Bugün burada e, şeyi yeni tamamladık, restorasyonu yeni tamamladık. Bu anlamda en azından neler yapılabileceği, bu konuda başka fikri olanların da bu aşamada bize söylemelerini e, düşünerek böyle bir toplantıyı düzenleme kararı aldık. Çünkü gerçekten eski istasyonu yıllardır Adana'ya, Adana'da yaşayan insanlarımız bile bilmiyor. Ee, bunun e, şeyinde al bakayım. Ee, şey, içeride kaldığı için yol kenarından eskiden e, E beş dediğimiz şehirler arası yol buradan geçerdi. Burası zaten şehirler arası yolun devamı. Buradan Kuruköprü'ye, Kuruköprü'den ta e, Asya'nın içlerine kadar giden yol buradaki yol. E, şimdi biz zaten öndeki binaları kamulaştır, kamulaştırdık. O binanın kamulaştırması bu hafta bitti. Leyla Hanım nerede? Orada. Daha parasını da ödemedik. Kamulaştırma parası. Yani burası şeye açılacak. Şu anda buranın adı ne oluyor? Ne? E beş mi orası şimdi? Burası neydi? Eskişehir arası yol.
Eski E beş. Tamamen artık E beşe açık olacak. Yani oradan bakıldığı zaman e, artık Adanalı'nın göreceği e, bir yer haline gelecek. Herhalde bizler Adanalı e, çok önemli bir eseri kötü halde görmesin diye şimdiye kadar orayı kapatmıştık ama artık e, göreceği güzel şeyler var. O nedenle e, orayı da zaten yıkım başladı orada. Orası yanı şu, şu anda orası olduğu gibi açılacak ve burası e, şehre de açık olmuş olacak. E, önümüzdeki günlerde burada seçim sonrası da başarımızın kutlanmasını da belki burada yaparız. Yani balkon konuşmasından sonra hani önce önce balkon konuşması diyorlar. Ben balkon konuşmasını çok fazla sevmiyorum. Balkonlarda sadece vaatlerde bulunuluyor. Ee, ama bir eserin önünde, yapılmış bir şeylerin önünde e, hiç konuşmadan durmak, sadece onları göstermek bile benim için daha önemli diye düşünüyorum. Artık ya arkadaşlar belki ikisini birden yaparız diye düşünüyorum. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Ee, bu arada e, hepinizin görev olduğunu da bilin. E, sonuçta e, pazar günü zaten e, bir seçimimiz var. Şu anda seçimin sonuçları itibarıyla hiçbir sıkıntımız yok. Sadece sandıklara sahip çıkmak, e, çevremizdeki insanlara sahip çıkmanın gereğini ifade etmek istiyorum. Siyasetin, e, partilerin, siyasetçilerin siyaset üretmediği bir dönemde çok sayıda insanımız siyasetten ciddi şekilde e, uzaklaşmaya başladı. Yapacağınız şeyler yok ben artık e, sandığa gitmek istemiyorum diyenlere de bir yerde eğer yardımcı olursanız, onları uyarırsanız, biz gerçek siyasete yeni başladık derseniz herhalde hepimiz adına daha güzel olur diye düşünüyorum. Ben hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.